Üçüncü Kitap. Plumet Sokağı'ndaki Ev. 1. Gizli Ev. Geçen yüzyılın ortalarına doğru soyluların metreslerini teşhir ettikleri, burjuvaların ise gizledikleri o dönemde Paris'te Yargıtay başsavcılarından biri metresi olduğunu gizlemek için Saint-Germain mahallesinde, günümüzde Plumet olarak anılan ıssız Blomet sokağında, o zaman Combat des Animaux olarak adlandırılan alandan pek de uzak olmayan bir yerde küçük bir ev yaptırmıştı. Bu iki katlı evin zemin katında iki salon, bir mutfak, üst katında iki yatak odası, bir kiler, çatının altında bir tavan arası vardı. Evin önünde sokağa açılan ve kapısı geniş parmaklıklı bir bahçe uzanıyordu. Bahçe bir dönüm kadardı. Yoldan geçenlerin görebildiği bundan ibaretti. Ama evin arkasındaki dar avluda gerekli hallerde bir çocuğu ya da süt anneyi gizlemeye yarayan ve bir mahzenin üzerindeki iki odadan oluşan basık tavanlı bir müştemilat vardı. Bu müştemilat arkada özel bir anahtarla açılan gizli bir kapıyla iki yanı yüksek duvarlarla çevrili, uzun, dar, taş döşeli, dolambaçlı, olağanüstü bir ustalıkla gizlenmiş, her dönemecinde ve her köşesinde yer alan bahçe çitleri ve ağaçlıkların arasında kaybolmuş bir geçide açılıyordu. Bu geçit yaklaşık çeyrek fersah ötede, neredeyse başka bir mahallede Babylon Caddesi'nin ıssız bir köşesine açılan gizli bir kapıya kadar uzanıyordu. Sayın Başsavcı işte bu kapıdan giriyordu. Bu yüzden onu gözetleyenler, izleyenler, Sayın Başsavcının her gün gizemli şekilde bir yere gittiğini tespit etmiş olanlar bile Babylon Caddesi'ne gitmenin Blomet Sokağı'na gitmek olduğunu düşünemezdi. Kurnaz savcı bu akıllıca arazi alımları sayesinde kendi mülkünde, dolayısıyla kimsenin denetimine tabi olmadan bu yolları yaptırabilmişti. Daha sonra geçidin iki yanındaki arazileri ve bahçeleri parsellere ayırarak satmıştı. Yeni mülk sahipleri önlerinde ortak bir duvarın bulunduğunu sanıyor, iki duvar arasında çiçek tarlalarının ve meyve bahçelerinin ortasında kıvrılarak giden bu yol şeridinin farkına varmıyorlardı. Sadece kuşlar bu garipliğin farkındaydı. Geçen yüzyılın çalı bülbülleri ve baştan karaları Sayın Başsavcı hakkında epeyce gevezelik etmiş olmalıydı. Mimar Mansart tarzında inşa edilmiş, kaplamaları ve mobilyaları Watteau'nun beğenilerine uygun düzenlenmiş, iç duvarları rokay motiflerle, dış duvarları eski tarzda süslenmiş, duvarlarının kenarına 3 sıra çiçek dizilmiş bu ev, bir aşkın ve bir savcının geçici hevesine yakışan bir saygınlığa, zerafete ve görkeme sahipti.
Günümüzde artık yerinde olmayan bu ev ve bu geçit 15 yıl öncesine kadar varlıklarını korudular. 93'te evi yıktırmak için satın alan bir bakır tüccarı yeterli parayı bulamayınca iflas etti. Yıkmak için aldığı ev bakıcının sonu oldu. O zamandan beri kimsenin yerleşmediği bu ev, insan varlığının yaşam vermediği tüm binalar gibi yavaş yavaş viraneye dönüşmeye başladı. Eski mobilyalarını muhafaza eden bu ev her zaman satılık ya da kiralıktı ve bir yıl boyunca Plumet sokağından geçen 8-10 kişi bu duruma 1810'dan beri bahçenin parmaklığına asılmış olan ve güçlükle okunan sarı bir levha sayesinde tanıklık ediyorlardı. Restorasyon döneminin sonlarına doğru o sokaktan geçen aynı kişiler levhanın ortadan kaybolduğunu, hatta birinci katın pencere kanatlarının açık olduğunu fark ettiler. Gerçekten de ev tutulmuştu. Pencerelerde evde bir kadının yaşadığını belli eden şirin perdeler vardı. 1829 yılının Ekim ayında orta yaşını geçmiş bir adam evi olduğu haliyle, yani arka müştemilat ve Babylon Caddesi'ne açılan geçitle birlikte kiralamış, iki gizli kapının anahtarlarını yeniletmişti. Evde söylediğimiz gibi savcının eski mobilyaları vardı. Yeni kiracı bazı tamiratlar yaptırmış, eksikleri telafi etmiş, avluya taş döşetmiş, parkeleri yeniletmiş, merdivenin eksik basamaklarını yaptırıp camlara pencere taktırmış ve nihayet eve genç bir kız ve yaşlı bir hizmetçiyle taşınan biri gibi değil, adeta içeri gizlice süzülen biri gibi yerleşmişti. Komşuları olmadığı için dedikodu eden de çıkmamıştı. Bu kendini belli etmek istemeyen kiracı Jean Valjean, o genç kız da Cosette'ti. Hizmetçi Jean Valjean'ın hastaneden ve yoksulluktan kurtardığı Tuzen adlı, yaşlı, taşralı ve kekeme bir kızdı. Jean Valjean'ın onu yanına almasında bu üç niteliği belirleyici olmuştu. Evi Rantiye Monsieur Fauchelevent adıyla tutmuştu. Önceki sayfalarda anlatılanlarda okur Jean Valjean'ı hiç kuşkusuz Thenardier'den önce tanımıştır. Jean Valjean, Petit Picpus Manastırı'ndan neden ayrılmıştı? Neler olup bitmişti? Hiçbir şey. Hatırlanacağı gibi Jean Valjean manastırda mutluydu. Öylesine mutluydu ki vicdanı artık rahatsız olmaya başlamıştı. Cosette'i her gün görüyor, babalık duygusunun doğduğunu ve her geçen gün daha da yoğunlaştığını hissediyor, ruhunu bu çocuğa adıyor, kendi kendine hiçbir şeyin onu kendisinden ayıramayacağını ve bunun böyle sürüp gideceğini, her geçen gün usulca o hedefe yönlendirildiği için kızın sonunda manastıra kapanacağını, manastırın artık her ikisinin de dünyası olacağını, kendisi yaşlanırken kızın büyüyeceğini, kız orada yaşlanırken kendisinin de orada öleceğini, nihayet göz kamaştırıcı bir umutla birbirlerinden ayrılmalarının mümkün olmadığını söylüyordu.
Bunları düşünürken kafasında karmaşık düşüncelerin belirmeye başladığı bir an geldi. Kendisini sorguladı. Kendi kendine bu mutluluğun sadece kendisine ait olup olmadığını, bir başkasının bu çocuğun mutluluğuna el koymanın, üstelik bu yaşlı haliyle hırsızlık anlamına gelip gelmediğini sordu. Bu çocuğun hayattan elini eteğini çekmeden önce onu tanımaya hakkı olduğunu, kendisine hiç danışmadan onu tüm günahlardan uzak tutmak bahanesiyle tüm sevinçlerden uzaklaştırmanın, cehaletinden ve yalnızlığından yararlanıp onda yapay bir ilahi tutku oluşturmanın bir insani varlığın doğasını bozmak ve Tanrı'ya yalan söylemek anlamına geleceğini düşünüyordu. Ve kim bilir, ya Cosette günün birinde tüm bunların farkına varıp, rahibe olma kararından pişmanlık duyup ondan nefret ederse? Biraz daha bencilce olan ve pek fedakarca olmayan bu son düşünce dayanılır gibi değildi. Manastırdan ayrılmaya karar verdi. Buna karar verdi ve üzülerek bunun gerekli olduğunu kabul etti. İtirazlarına gelince itiraz edecek bir şey yoktu. Bu dört duvar arasında geçen 5 yıl boyunca ortada görünmemesi kuşkusuz kaygı unsurlarını yok etmişti. İnsanlar arasına huzur içinde dönebilirdi. O yaşlanmış, her şey değişmişti. Artık onu kim tanıyabilirdi? Üstelik en kötü olasılıkla bile tehlike sadece kendisi için geçerliydi ve kendisi kürek cezasına mahkum oldu diye Cosette'i manastıra mahkum etmeye hakkı yoktu. Zaten yerine getirilmesi gereken görev karşısında tehlikenin ne önemi vardı? Nihayetinde hiçbir şey onun tedbirli davranmasına, gerekli önlemleri almasına engel değildi. Cosette'in eğitimine gelince neredeyse tamamlanmıştı. Kararını verdikten sonra fırsat kollamaya başladı ve çok geçmeden beklediği fırsat doğdu. Yaşlı Fauchelevent öldü. Başrahibe ile görüşen Jean Valjean, ona ağabeyinin ölümü üzerine kendisine artık çalışmasını gerektirmeyecek küçük bir miras kaldığını, manastırdaki görevinden ayrılıp kızını da yanında götüreceğini ama manastıra katılmadığına göre Cosette'in ücretsiz eğitim almasının adil olmadığını söyleyip, Cosette'in orada geçirdiği 5 yılın karşılığında tarikata 5000 franklık mütevazı bir bağış yapmak için izin istedi. İşte Jean Valjean, Adoration Perpetuel Manastırı'ndan böyle ayrıldı. Manastırdan çıkarken anahtarını hep üzerinde bulundurduğu küçük valizini kimseye emanet etmeden kendisi taşıdı. Tahnit edilmiş bir koku yaydığı için bu valiz Cosette'in kafasını karıştırıyordu. Bu valizi bir daha yanından ayırmayacağını hemen söyleyelim. Hep odasında sakladığı, taşınırken yanına aldığı tek şey buydu. Cosette, "Onu kıskanıyorum" diyerek bu duruma gülüyor ve bu valizi vazgeçilmeyen olarak adlandırıyordu. Zaten Jean Valjean özgürlüğüne derin bir endişeyle kavuşmuştu.
Plumet sokağındaki evi keşfetmiş, oraya saklanmıştı. Adı bundan böyle Ultime Fauchelevent olacaktı. Ayrıca hep aynı mahallede gözükmemek, en ufak bir şüphede ortadan kaybolmak ve Javert'in elinden mucizevi bir şekilde kurtulduğu o akşamki gibi sıkıntıya düşmemek için Paris'te iki daire daha kiralamıştı. Oldukça ucuz ve gösterişsiz bu iki dairenin birbirlerinden mümkün olduğunca uzak olacak şekilde biri West sokağında, diğeri de Lhomme sokağındaydı. Ara sıra bir ay ya da 6 hafta kalmak üzere Tuzen'i evde bırakıp Cosette'i yanına alarak kah Lhomme sokağına, kah West sokağına gidiyordu. Oradaki işlerini kapıcılara gördürüyor ve kendini bir ayağı Paris'te olan taşralı bir rantiye olarak tanıtıyordu. Bu büyük erdem timsalinin Paris'te polisten gizlemek için kiraladığı 3 evi vardı.